Merhabalar, bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklara e, daha yakından bakacağız. Özellikle CUMA, Terör, Şeriat ve Hesap Günü başlığını taşıyan oldukça da şey, yoğun ifadeler içeren bazı şiirsel metinler var elimizde.
Evet.
Bu metinlerde şeriatın yokluğu, tağut kavramı, hani zorba güçler ya da sahte ilahlar anlamında, hesap günü inancı ve modern insan eleştirisi gibi bayağı çarpıcı temalar işleniyor.
Oldukça güçlü temalar, evet.
Amacımız her zamanki gibi bu ifadelerin ardındaki ana mesajları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak, özetlemek.
Evet, metinler gerçekten de iddialı bir yerden giriyor konuya. Şeriatın yani İslami hukuk ve yaşam biçiminin yokluğunu direkt Allah'a yönelik bir terör olarak tanımlıyor.
Evet, bu çok dikkat çekici.
Ve bunu tağutun yani o zorba gücün varlığıyla ilişkilendiriyor. Bu yani oldukça sert bir başlangıç.
Kesinlikle. İsterseniz bu ilk iddia üzerinde biraz duralım. Metin diyor ki, şeriat olmadığında iman ve ahlak e, yönünü kaybeder, şeytana doğru meyleder.
Hı hı.
Hatta bu durum Allah'ın kahhar sıfatına, yani her şeye galip gelen, kahreden gücüne karşı bir tür, nasıl diyelim, başkaldırı, bir terör eylemi gibi.
Evet, aynen öyle ifade ediyor.
Ve en tehlikelisi de kişiyi şirke, yani Allah'a ortak koşmaya ve sonunda da nara, yani ateşe sürüklüyor. Bu bakış açısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Oldukça keskin ifadeler.
Metnin zaten en dikkat çeken yönlerinden biri bu. Yani teolojik bir çerçeve çiziyor ve belirli bir yokluğu, şeriatın yokluğunu öyle pasif bir durum gibi görmüyor.
Aktif bir şey mi yani?
Aynen öyle. Aksine bu boşluğun tağut dediği aktif, olumsuz bir güç tarafından doldurulduğunu iddia ediyor. Yani metne göre manevi boşluk yok, sadece negatif bir doluluk var.
Anladım.
Ve bu yokluğu da terör, şirk, cehennem gibi çok ağır sonuçlarla doğrudan bağlıyor. Metnin temel argümanlarından biri bu. Yokluk aslında yıkıcı bir varlığa işaret ediyor.
Çok ilginç ama metin sadece bu e, soyut teolojik kavramlarla kalmıyor sanki, değil mi? Günümüze dair de oldukça sivri eleştiriler getiriyor gibi geldi bana.
Kesinlikle. Mesela doğru söz yok ifadesi var.
Evet.
Orada GAZZE örneği üzerinden hakikatin nasıl siyasi çıkarları kurban edildiğini ima ediyor gibi.
Yani gerçeklerin çarpıtılması meselesi.
Aynen. Ve merhametten geriye ne kaldıysa onun bile kıymetinin ancak Allah katındaki hesaba, yani metindeki ifadeyle RABB'e varan hesaptandır ilkesine bağlı olduğunu söylüyor.
Peki bu eleştiri kime yöneliyor daha çok?
Ucu günümüz insanına dokunuyor açıkçası. İnsanları duygusal derinlikten yoksun, adeta robot gibi hissizleşmiş som taş olarak tanımlıyor.
Bu robot gibi benzetmesi, metnin genelindeki o hesap verme bilincinin kaybıyla nasıl bağlanıyor peki? Yani arada bir ilişki var mı?
Var var, çok net bir ilişki kuruyor. Metnin mantığına göre bu duygusal katılık, siyasi çıkarların hakikatin önüne geçmesi durumu, tam da o hesap kitap dediği nihai hesap verme sorumluluğunun unutulmasından kaynaklanıyor.
Yani hesap korkusu olmayınca?
Evet, insanlar Allah katında bir gün hesap verecekleri gerçeğini unuttukları için dünyevi işlerde bu kadar katılaşabiliyor, ilkelerden uzaklaşabiliyorlar. Bu manevi bir kopuşun işareti olarak sunuluyor metinde.
Anlıyorum. Hesap verme bilinci kaybolunca ortaya çıkan tablo da oldukça karanlık çizilmiş zaten.
Evet, maalesef.
İnsanın insana taptığı, kul ki kulun taptığıdır, bir düzenden bahsediyor, hatta ataların bile tanrılaştırıldığı, tanrı olmuş atamata bir durumdan söz ediliyor.
Evet, putlaştırma eleştirisi var.
Beni en çok düşündüren ifadelerden biri de şuydu. Sonsuz derecede aciz olduğunu unutan insan, sonsuz aciz iken insan kendini yaratıcı, halikim sanmaya başlıyor. Metin bu duruma ne diyor, nasıl adlandırıyor?
Metin buna çok net bir şekilde tuğyan diyor. Yani azgınlık, isyan, sınırı aşma.
Tuğyan.
Hatta bunu Nemrutluk olarak da niteliyor. Kendini Tanrı yerine koyan Nemrud'a bir gönderme var orada. Bu insanın kendi sınırlarını unutması, acizliğini görmezden gelip ilahi vasıfları kendine yakıştırması eleştirisi aslında.
Yani haddini bilmeme durumu.
Aynen öyle. Metin buna en büyük sapkınlıklardan biri olarak görüyor ve insanın bu iddiasıyla gerçekteki acizliği arasındaki o büyük çelişkiyi vurgulayarak durumun vahametini, insanın aslında bir çukurdadır olduğunu söylüyor.
Yani özetleyecek olursak bu metinlerin çizdiği tablo oldukça net gibi, şeriatın yokluğu manevi ve toplumsal bir çöküşün temeli olarak görülüyor.
Evet, temel sebep o olarak gösteriliyor.
Hesap günü inancı zayıflayınca da insan kibre kapılıyor, hakikatten uzaklaşıyor ve metnin ifadesiyle sonuç olarak başına gelecek belaları hak ediyor. İstihkakı bin beladır. Modern dünyaya yönelik oldukça sert bir eleştiri bu.
Kesinlikle. Metnin temel mantığı şu, bireyin iç dünyasındaki inanç, yani kalpteki o hesap günü fikriyle toplumun dış düzeni, yani şeriatı arasında kopmaz bir bağ kuruyor.
Biri olmadan diğeri olmaz gibi mi?
Metne göre öyle. Biri zayıfladığında diğeri de ayakta kalamıyor ve bu durum nihayetinde yaratıcıyla olan bağı ya zedeliyor ya da koparıyor. Bu ikisi metnin dünyasında birbirini besleyen, biri olmadan diğerinin eksik kalacağı iki unsur.
Anladım. Tüm bu incelemenin ardından belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için şöyle bir soru bırakabiliriz.
Metinde yokluğu bu kadar ağır sonuçlarla ilişkilendirilen şeriat kavramı ve varlığı bu denli sert eleştirilen tâğût kavramı, sizin için, yani günümüz dünyasında hangi değerlerle, hangi güçlerle veya hangi somut olgularla örtüşüyor olabilir ya da belki çatışıyor olabilir?
Evet.
Bu kaynaklar ışığında bu kavramların bugünkü yansımalarını düşünmek ilginç olabilir. Ne dersiniz?
Kesinlikle üzerinde durulması gereken bir soru.